Uzayda tarım çantamız, görmüş olduğunuz uzay küresel seramız, uzayda tarım çantamız. Bir astronotun yanında giderken elinde bu çantayı götürerek uzayda kendi yaşamını, kendi gıdalarını idame ettirecek şekilde tasarlandı. Uzayda tarım çantası için geçmiş yılda Teknofest'te gümüş madalyalı Mardinio kartımız, kendi yerli milli kartımızı e, kullanacağız. Geçen yılki projemizin üzerine bir ilave yapıyoruz. Yine e, kendimize ait olan bu Mardinion kartımızda e, gördüğünüz gibi ısı, nem ve sıcaklık sensörlerini kullanacağız. Kendi e, kartımızda kullanmış olduğumuz e, nem sensörlerimizi kullanarak uzayda tarımı anlatacak harika, eğlenceli, hem uzayı anlayacak hem e, bu çantayla geliştirdiğimiz teknolojileri, e, fizyolojiyi, botaniği, ekolojiyi anlatacak çocukların bir eğitim çantası haline getireceğiz. Bu çantayı ülkemizdeki öğrencilere dağıtarak ve bütün dünyaya satışını yapmayı hedefliyoruz. Uzay, U T Küp Uzay Tarım Teknoloji Takımı.